Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an sizlere Antalya Finike'den sesleniyoruz. Neşe Balık Lokantası'ndan. Yanımızda da Neşe Balık Lokantası işletme sahibi Fatih Veziroğlu var. Merhabalar Fatih Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Öncelikle bizleri ağırladığınız için, güzel sunumlarınız ve lezzetleriniz için sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki, e, sektörle ilgili bilgiler alacağız. İşletmenizle ilgili, Neşe Balık'la ilgili, Neşe Kafe ile ilgili bilgiler alacağız. Lakin öncelikle Fatih Veziroğlu kimdir? Biraz sizleri tanıyalım.
Ee, buralıyım, yerlisiyim Finike'nin.
Hı hı.
Ee, biliyorsunuz Finike portakalıyla Türkiye'nin incisi.
Evet.
Ee, buralı olmaktan da tabii ki gurur duyuyorum. Ee, ilkokulu burada okuduktan sonra Antalya, sonra e, yüksek tahsil için İstanbul'a gittim. Su ürünleri mühendisliği okudum.
Hı hı.
Bu işleri yapmamdaki e, neden de zaten e, su ürünleri mühendisi olmam.
Hı hı.
Yatırımı memleketimize yaptık.
Çok güzel yapmışsınız.
Tabii ki mutluyuz buralı olmaktan, buraya yatırım yapmaktan, buralı insanlarını çalıştırmaktan.
İnşallah da karşılığını alırsınız.
Teşekkür ederim.
Ee, peki, sektöre geçiş hikayenizi dinlemek istiyorum ben biraz. Balıkçılıkla başladınız ve e, aynı zamanda su ürünleri bölümünü bitirdiniz değil mi?
Evet. Evet, evet.
Nasıl oldu? Nasıl geçtiniz sektöre?
E, zaten şey, e, çocukluktan beri annem çok iyi bilir. Balığa çok meraklıyım. Okula gitmeden önce balık tutardım. Sonra ilkokula önlüğümü giyip tekrar hemen okula gidip tekrar balığa giderdim. Annem derdi zaten o zamandan beri belliymiş senin balıkçı olacağın falan. iki bin beş yılında balık çiftliği kurduk. Burada Adasan e, beldesi var.
Finike'de.
E, yakın Finike'ye, Kumluca'ya e, ait bir belde. Ondan sonra Finike'deki yatırımımızı yaptık.
Ardasan.
Gökliman Koyunları Balık Çiftliği kurduk. Sonra balık çiftlikten sonra e, balık satış yeri ve lokantamızı oluşturduk. Aslında bir plan dahilinde gitti. E, Finike'nin portakalı kadar balığımız da gayet güzeldi. Buranın yerlileri çok iyi bilirler.
Balığı da satıyoruz.
Evet, satıyoruz.
Neden pişirmeyelim dediniz.
Aynen öyle, evet.
Peki ben biraz e, işletme isminizden bahsetmek istiyorum. Neşe Balık.
Neşeli.
Neşeli Balık.
Evet.
Neşeli Balık. Neden Neşeli Balık?
E, eşimin koyduğu bir isimdi.
Öyle mi?
E, önce balıkçımdı. Sonra e, dedi ki balıkçım çok klişe. E, neşeli olsun. Bizim personelin de çok hoşuna gitti. Tabii ki dediler. E, evet, ekip gerçekten sağ olsun yani çok sağ olsunlar.
Zaten neşeli bir ekibe sahipsiniz. Neşeli bir kadronuz.
Hepsi de çok neşeli, iyi insanlar.
Burada bir aile şeklinde konuklarınıza ev sahipliği yapıyorsunuz.
Evet, aile gibi.
Bu da çok güzel.
Sağ olun.
Peki ben biraz menünüzden bahsetmek istiyorum. Menülerinizden ve tatlarınızdan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Ben buraya arkadaşımla sadece balık yemeye geldiğim zaman arkadaşlarım, yani alternatif olarak yiyecek bir şeyleriniz var mı? Sadece bir balık lokantasından mı ibaret? Bunları biraz açar mısınız?
Ee, ilk başlarda balık lokantasıydı. Ee, e, balık çorbamız var. Onunla başladık, onunla gidiyoruz. O bizim aslında bir spesiyel, yani spesiyelimiz, evet.
Spesiyeliniz oldu aynı zamanda.
E, müşterilerimiz de balık çorbasına olan ön yargısını biraz e, baskıladık. Çok beğeniyorlar.
Tıpkı benim olduğu gibi ama çok beğendim. Ellerinize sağlık.
Teşekkürler. E, ağzınıza sağlık sizin de. E, günlük buranın balıklarını işlemeye çalışıyoruz. Çok nadir de olsa Karadeniz, işte boğaz balıklarını falan da işliyoruz.
Hı hı.
E, ama müşterilerimiz bizim yönlendirmemiz doğrultusunda yiyorlar. Yani bizlere güveniyorlar. Şimdiye kadar da çok e, hayal kırıklığına uğramadık. E, ondan sonra e, yaklaşık bir dokuz on ay önce kafemizi açtık.
Evet, bu konuda çok güzel.
E, burada da her şey el yapımı. Ustalarımız çok maharetli. Gençlerle çalışıyorum. Çünkü gençler sizi daha iyi anlıyorlar. E, sizin dediklerinizi daha iyi yapmaya çalışıyorlar. E, tabii ki kendilerini de geliştirmek istiyorlar. E, kafede de başarılı olduk. Burada kafede ortağım var, Eda Hanım. Sağ olsun e, pastaları falan, el yapımı pastaları, kurabiyeleri e, o yapıyor.
Süper.
E, kendisinin bir pasta evi vardı. Gel arkadaşım dedim, beraber çalışalım. Kırmadı beni. Burada beraberiz. E, yani ekip olarak e,
Dinamik bir ekiple çalışıyorsunuz. Neşeniz buradan geliyor. Neşeliniz değil mi?
evet, yani işi severek yapmak e, farklı bir şey tabii.
Dinamik kadrodan geliyor.
Yani işini seversen başarılı da olursun.
Peki biraz müşteri portföyünüzden bahsetmek istiyorum. Burası iki bir yer aslında. Birisi Neşeli Balık Lokantası, bir tanesi Neşeli Kafe.
Evet.
Zaten ikisi de yan yana, e, aynı sokak üzerinde bir cadde balıkçısı burası.
Bir cadde balıkçısı, esnaf lokantası tarzında çalışıyoruz. Ee, genelde müşterilerimiz kamu personeli, öğrenciler, e, aile çevremiz, arkadaşlarımız, dostlarımız. Zaten e, Finike küçük yer, herkes birbirini tanıyor. E, burada e, hiç fark etmiyor. İster balık tarafında, ister kafe tarafında. Kafede mesela balını da yiyip başka menülere de tadına bakabiliyor veya öbür tarafta da aynı, balıkta da aynı. E, balık tabii daha eski, daha oturmuş bir işletme. Ama kafede de başarılı olduk. E, daha çok e, otuz otuz beş yaşın üstü e, yemek yiyen kısım. E, öğrenci kısmı daha böyle çay, kahve ve pastaların tadına bakmaya geliyor. Ama e, şey yani müşteri memnuniyeti bizi de mutlu ediyor.
Yani yediden yetmiş yediye tüm aslında, e, müşteri portföyüne, misafir portföyüne hitap ediyorsunuz aynı zamanda diyebiliriz.
Yani evet. Evet, evet.
Peki mekan özellikleriniz, e, hakkında biraz bilgi edinmek istiyorum ben. Yani organizasyon, mesela kafe bölümünde bir organizasyon yapabiliyor muyuz? Atıyorum bir doğum günü, bir iş yemeği olabilir. Çünkü konseptiniz açısından Finike'de çok fazla rastlamadığımız mekanlardan bir yer.
Evet, iş yemekleri için özellikle tercih ediliyor burası.
Neşeli Kafe. Hı hı.
E, yapı olarak e, ortamın nezihliği, biraz daha loş olması e, insanları buraya e, çekiyor.
Ee, biraz e, balık tarafı biraz daha salaş. Yani balıkçının olması gibi cadde balıkçısı.
Evet. Cadde balıkçısı zaten.
Evet, doldur boşaltlı yani e, bakıyorsun çok yoğun.
Konseptiniz de o.
Öbür masa öbürkü gelmişleri gelmiş, hemen biz kalkalım onlar otursun falan. Ama kafede öyle değil.
Zaten bir
İnsanlar daha böyle uzun vakit geçirmek için.
kesinlikle.
Kafe demeyelim aslında. Kafe restoranda.
Kafe, restoran.
Ee, evet.
Aynı zamanda yemeklerimiz de var. Çünkü hepsi el yapımı, hepsi hiçbir şey hazır değil burada.
Evet.
Değil mi?
Evet, değil.
Bunları da vurguluyoruz.
Hiçbir şey hazır değil. Evet.
Her şey insan sağlığına hitap ediyor aynı zamanda.
Aa, kesinlikle öyle. Evet.
Peki e, büyüme yolundaki hedefleri nelerdir? Neşeli kafe, restoran ya da kafe, balık lokantası olarak demeyeyim. Neşeli'nin büyüme yolundaki hedefleri neler? Neler düşünüyorsunuz?
Şöyle, e, Neşeli'nin Neşeli'nin büyümesi aslında Finike'nin büyümesiyle doğru orantılı.
Projeleriniz var mı?
Yani Finike biraz daha böyle turizm memleketi olup da turistleri buraya çekebilirse, sadece yani yabancı turistten bahsetmiyorum, yerli turistten de e, o orantıda biz de yatırımlarımızı e, o oranda geliştireceğiz.
Yerli turistlerimizle.
Ama şimdilik bu konsept, yani bu kadar e, kişinin alacağı bir e, kafe ve restoran bize yetiyor. Yani fazlasıyla yetiyor. Ama tabii Finike'de büyürse bizler de büyürüz. Yani amacımız Finike'nin daha böyle gelişmesi.
Hı hı.
Ee, tabii bu sadece belediyeyle olacak şey değil. Yani biz içinde yaşayan insanların da evet e, kendi halkımızın da desteklemesi lazım.
Kesinlikle kendi halkımızın da kendi halkımızın da desteklemesi gerekiyor.
Maddi, manevi.
Evet.
E, herkesin birbirine yardımcı olması lazım. E, tabii eskidenmiş, e, yani e, eskiden kolay paralar kazanılmış ama tabii şimdi çok zor. Ya para kazanmak çok zor. E, ekmek aslanın ağzında değil midesinde.
Aynen öyle. Her sektör için geçerli bu.
O yüzden devamlı kendini yenilemen lazım.
Midesinde olarak. Kesin.
Kendini geliştirmen lazım.
Ama ben eminim ki Neşeli Balık'tan sonra Neşeli Kafe ve Restoran'la da beraber e, konseptiniz, e, damak tadınız, hijyene verdiğiniz önem olsun.
Evet. Evet.
E, başarılarınızın devamlılığını zaten diliyoruz.
İnşallah.
Kesinlikle düşünüyoruz.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Peki son olarak e, sizleri tercih eden e, misafirlerinize, konuklarınıza ve izleyicilerimize buradan neler iletmek istersiniz?
Ee, müşterilerimizi buraya bekliyoruz. Lezzetlerimizi tatmalarını istiyoruz. Dedim zaten küçük yer burası, bilinir bir yer. Kendi çapında popüler bir yer. Ee, tabii sizin vasıtanızla böyle reklamlarla veya işte çekimlerle e, umarız daha böyle e, kitlelere yayılır. Finike'ye gelen misafirlerimiz uğramadan geçmez.
Aynı zamanda sizleri tercih eden misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz. Çünkü sizleri tercih ediyorlar.
Biz de. Evet, evet. Sağ olsunlar.
O da mühim olan.
Evet.
Bizleri ağırladığınız için tekrar sizlere çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ve güle güle <laughs> diyorsunuz.
<laughs>
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Antalya Finike'den seslendik. Neşeli Balık Lokantası ve Neşeli Kafe Restoran'dan Fatih Bey bizleri çok güzel ağırladı. Sizler de yolunuz buraya düştüğü zaman Neşeli ailesi sizi bekliyor olacak. Kapımız sizlere açık olacak. Sektörler arası yolculuğumuza tüm hızıyla devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin.